Every single day.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Renault Acar'dayım. Saati altı buçuk ettik. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz yeni Duster'ı inceleyeceğim. Aslında zaten kasa aynı. Bir tek Dacia'nın marka kimliği olarak logosu değişti. Modellerdeki bazı prensipleri değişti. Duster'da o yeniliklere tabi tutuldu. O yüzden yine makyaj operasyonu geçirdi aslında. Ufak da olsa bir makyaj yedi Duster. Hatta eski, yani geçen sene benim çektiğim makyajlı kasa Duster'da şu anda karşımda, bakıyorum kendisine. Onu da çok hafiften göstereceğim. Makyajlı, hani eski logoluyla yeni logoluyu aslında göreceğiz. Burada güzel bir ambiyans oluşturduk. Bu anlamda emeği geçen, kamera arkasında da emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ee, yeni Jogger'ı da yakın bir zamanda test edeceğim. Onun için de heyecanlıyım. Sizlerden de zaten Instagram'dan sorularınızı da almış olacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber yeni makyajlanmış, yani aslında logo makyajı almış bir Duster'a bakalım. En uygun Duster bu arada. Yani en uygun dediğim giriş paket Duster, Essential paket. Paket adları da değişti bu arada. Onlara da gelin hep beraber bir bakalım, göz atalım. Evet, karşınızda logo makyajlı yeni Duster. Şimdi bu araba en başta Essential paket. Essential paket ne diyeceksiniz? Daha önce farklı paket isimleri vardı, onları da yazacağım. Hatta karşılıklarını da yazacağım şimdiki güncel paket adları ile birlikte. Essential, Expression ve Journey olmak üzere üç donanım seviyesiyle birlikte geliyor artık Duster'lar. iki bin yirmi iki yılı itibariyle yeni gelen bir karar bu da, zaten daha önceden açıklanmıştı. Logo makyajı yediği söylenmişti. <clears throat> Bayilere de daha yeni yeni gelmeye başlıyor Jogger ve yeni bu makyajlı Duster'lar. Zaten Duster aslında daha önce makyaj görmüştü. Karşınızdaki versiyon makyajlı versiyon. Buradaki versiyon ise aslında logo makyajı geçiren bir Duster. Bunun sebebi artık marka, e, hani rakipler logolarını yenilemeye başlamışlardı. İşte Peugeot yeniledi, Citroen yeniledi, e, Renault yeniledi. Bulunduğu grubun içerisinde sahibi olan aslında Dacia'nın Renault logosunu yeniledi. Hani Dacia da yenilemek durumunda kaldı. Hani zaten yenileyecekler, yenilemeleri gerekiyordu yani. Bayağı bir eskimişti artık logo. on beş yirmi yıldır belki gördüğümüz çizgilerde, tasarımdı. Şimdi Duster'da çok ciddi, aman aman büyük bir değişim hani yok.
Ne var? Söyleyeyim size direkt. Arkada Duster yazısı ve Dacia logosunun değişimi var. Onun haricinde önde tasarımda panjur ve logoda değişim var. Ve kokpitte bu klima ızgaralarının değişimi var. Böyle bir değişim sayacağım. Detaylı geçeyim hemen arabanın detaylarına. Önde neler var Duster'da? Y imzalı L E D aydınlatmaları var öncelikle Duster'da. Ee, o da bence standart bir versiyon araçta sunulması gayet güzel. Yani ben seviyorum böyle hani bazı versiyonlarda L E D'leri vesaire sunmayı, sensörleri falan sunmayı. Acil frenleme destek sistemi vesaire de bu arabada var mı bu arada? Onu da söylemiş olayım. Arka aydınlatmasını da stopunu da göstereyim. Arka stopta yine Dacia'nın imzası olan Y L E D imzalı aydınlatma. Arkaya geldiğimizde de bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Şurada Aster okuyorsunuz. Modelin adı değişmedi arkadaşlar, Duster, ama oradaki D zaten bu sticker muhtemelen e, taşıma esnasında düştü. Bilmiyorum artık orasını <clears throat> yorumlayamıyorum. E, o kalmış öyle. Sağlık olsun. Genişçe bir bagaj hacmimiz var zaten. Duster'ın detaylı inceleme videosu vardı. O yüzden şu kadar bagaj hacmi var, şu var, bu var falan diye saymayacağım. Yenilikleri sayacağım sizlere. E, izlemek isterseniz de bu arada bir üç T C E yüz elli beygirlik versiyonunda da bir test sürüşü yapmıştım P O V. Onu da linkini sağ üst köşede kart olarak paylaşacağım. Onu da izlemenizi öneririm ve yine burada bir mavi makyajlı Duster çekmiştim. Onu da izlemenizi öneririm, tavsiye ederim. Onun haricinde bu araba baz, yani giriş paketi olduğu için bol bol plastikler ve arka camları manuel olarak görebiliyoruz. Koltuklar zaten tamamen kumaş. Hani, e, zaten standart versiyon. Deri beklemiyordum ben. E, onu zaten söyleyeyim en baştan. Burada ben daha önceden bir Dacia bayisinde sorduğumda böyle bir cevap aldım. Net bunun Dacia ve Renault tarafındaki açıklamalarını sizler bayilere giderek e, sorabilirsiniz. Hani aracı incelerken sorabilirsiniz. Arka camlar niye bazı versiyonlarda manuel? Hani atıyorum pek çok otomobilde mesela iki yüz sekizin aktif donanımında arka camlar e, aktif değil mi? Bir şeyde, aktifin bir şeyinde herhalde manuel değil. E, farklı farklı versiyonların boş giriş paketlerde manuel değil. Dacia Duster'ın rakiplerinde manuel değil giriş paketlerinde. Neden manuel diye sormuştum. Güzel de bir soru olduğunu düşünüyorum. E, ihtimaller üzerine bir senaryo kurduğumuzda araba bir yerde bir mahsur kaldığı zaman ya da işte akü bitti ya da işte araba suya düştü, nehre düştü. Olabilir mi? Olabilir. Ee, onu siz kendi hayal dünyanıza bağlı olarak senaryolandırabilirsiniz. Çeşitli hale getirebilirsiniz ihtimalleri.
Ön camlar haliyle elektrikli olduğu için kendini kilitleyecek, kapatacak ya da işte suya girdiği zaman e, elektronik aksam hasar alacak ister istemez. E bu sebeple arka camlar kalıyor. E kıracağın bir malzeme ne var? Elinde bir çekiç mekiç bir şey olması lazım. Bir sert bir şeyle vurasın ki camı patlatabilirsin. E bunun da Renault Dacia tarafındaki açıklaması bu. E, ben bunu bir iki yerde daha önce duymuştum. Şaka herhalde dedim ama açıklamayı bayide de duyunca ben bunu cidden düşündüğümde mantıklı geldi. Hani akü bitebilir, bir şey olabilir, bir sıkıntı yaşayabilirsin elektronik aksamla ilgili. Ama manuel e, klasik anam babam usulü mis gibi e, gerçekten avantajlı bir hale geliyor aslında. Baktığınız zaman bir yandan dezavantaj olarak gözükse de zor durumda kaldığınız zaman sizin kurtarıcınız da olabiliyor. Manuel klasik tip aynalarımız var. Katlanmıyor. Dışı plastik, ticari otomobillerdeki gibi. Zaten bu araba genel olarak şantiyeler ve filo kiralamalar falan kullanıyor. Onun haricinde kokpite baktığımız zaman menfezler yenilendiğini görüyoruz. Eski yani makyajlının kokpitinde koyacağım görüntü olarak. Onun haricinde logo yenilenmiş. Direksiyon göbeğini görüyorsunuz. Direksiyon göbeği aslında aynı. iki bin on yedi on altı Duster'la logo ile aynı. Ama şu Dacia yazısı, yani yeni logo e, değiş, tamamen yenilenmiş gibi gösteriyor ve daha böyle boş, hani boş dediğim böyle daha böyle nasıl diyeyim, logo hani böyle göze biraz farklı gö- geliyor ya direksiyon üzerinde, anlatamadım. Ama boş değil. Onu söyleyeyim, hani burada logoya alışmışız ya beş altı sene. Bir göz aşinalığı belli bir süre bizi zorlayacak, onu söyleyeyim. Onun haricinde normal bir klasik usul bir radyomuz var. Ee, onun haricinde arabamız tabii ki klimalı ve onun haricinde merkezi konsolda on iki voltluk bir soket girişimiz var. <clears throat> Piyano bilek vites kolumuz, hız sabitlememiz var bu arada. Onun haricinde bir benim Taliant'ta dikkatimi çeken bir özellik burada Duster'da da mevcut. Otomatik far sensörü. Yağmur sensörümüz yok. Otomatik far sensörünün olması yeterli ve e, Taliant'ta denediğim, kullandığım kadarıyla başarılı bir şekilde hemen devreye giriyor. Burada bol bol saklama alanları görebiliyorsunuz. Kol dayanağımız mevcut değil. Bir tane orada bardaklığımız ve bir saklama alanımız var ufak. Genel anlamda malzeme kalitesinde bir değişim yok. Yine aynı Duster, bildiğimiz Duster. Ama iş görüyor mu? Fazlasıyla görüyor. Hani şimdi hakkını yiyemem. Onun haricinde Essential paket olduğu için, yani giriş paket olduğu için siyah klasik bir tavan rayımız mevcut ve üzerinde Duster yazıyor.
Motor seçeneklerine gelecek olursak bir sıfır turbo destekli doksan beygirlik bir motorumuz var. Yaklaşık yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Yine benim Tayland'da kullandığım motordu ama merak ediyorum aslında. dört çarpı iki bu arada o araba. Ee, merak ediyorum yani doksan beygirlik turbo benzinli bir motor böyle büyük, büyük bir arabayı, geniş bir arabayı nasıl taşır diye merak ediyorum. Onu bir denemek isterim açıkçası. İstanbul'da doksan beygirlik bir sıfır turbo benzin Duster sahibi olan varsa benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilir. Merak ettiğim bir araba çünkü. Onun haricinde bir üç T C E yüz elli beygir, altı ileri manuel ve, e, yedi ileri E D C çift kavrama şanzıman eşliğinde geliyor. Çift kavrama şanzımanlı versiyonu ben, e, geçen sene lansman sürecinde kullanmıştım. E, onu da videonun da, e, linkini sağ üst köşeye bırakırım. Bir de gördüğümüz motor var. Bu nedir? Gördüğümüz artık son nesil dizellerden bir beş BlueDCI yüz on beş beygir iki yüz altmış Newton metre tork güç üreten motor. Az yakıyor, kaçıyor, gidiyor, uçuyor. Güzel bir motor. Ben beğeniyorum zaten Renault'un bir beş yüz on, yüz on beş beygirlik, yüz beş beygirlik motor versiyonlarını seviyorum genel anlamda. Yıllardır bu motoru kullanıyor ve revize ederek kullanıyor. Gayet de güzel, keyifli bir motor. Aldığınız zaman pişman olmayacağınız bir motor. Ben bunu Duster'da da kullandım, Fluence'de de kullandım. Fluence'de hatta biz aile aracımızda kanalda videosu da var. Acemi olduğum dönemlerden bir video var. O hatta kırk kırk beş bin kilometre falan kullandık o arabayı. Yani bize ciddi anlamda bir sıkıntı çıkarmadı. Arabanın kilometresi vardı. Turboda bir hortumda bir sıkıntı çıkardı sadece. O da araba iki yüz binde falan da neredeyse o sıkıntı çıkardığında belki. Öyle bir problemi çıkardı. Onun haricinde o da zaten klasik dizel hasarı diyelim. Her güzelin bir kusuru vardır diyelim. Aslında alabileceğiniz dizel ama giriş paket Duster. En uygun dizel Duster şu anda sıfır olarak söylüyorum. Ee, karşınızda. Logo güzel olmuş. Panjur güzel olmuş. İşte ledlerle uyumlu olmuş daha doğrusu. Böyle fosforlu gibi hafiften. Ee, güzel, şık. Ben beğeniyorum. Bu arada lastikleri gösterdim mi hatırlamıyorum. Göstermediysem göstermiş olayım. Gösterdiysem tekrar göstereyim. Bu şekilde bir sac jantımız var. on altı inç. iki yüz on beş tabanımız elli beş, şey altmış beşte yanağımız on altı inç Continental lastikler geliyor. Gayet güzel aslında. Yani Duster tercih edilir mi? Bence edilebilir. Abi Arizona kırmızısı, şey, turuncusuna baksana ya. Arizona turuncusu Yok, Arizona turuncusu Renault'daki adıydı galiba. Atacama turuncusu diye geçiyor. Ee, Atacama turuncusu diye geçiyor diye biliyorum. Bu motor, e, yüz on beş beygir iki yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Gayet atik bir motor, güzel bir motor. Önceki versiyon bir beş Blue, e, bir beş D C I motorda yüz on beygir iki yüz kırk Newton metre tork üretiyordu. altı ileri manuel ya da altı ileri E D C şanzımanla tercih edilebiliyordu diğer Renault modellerinde. Hmm, Duster'da yüz on beygirlik sunuldu. Ama E D C'li sunu-, E D C'li sunuldu. Hatta E D C'li sunulduğu dönemde hmm, birinci neslin makyajlısıydı. İkinci makyajlısıydı daha doğrusu. Black Shadow, e, falan vardı. Hiç unutmuyorum, amcam baktı dedi Duster Black Shadow alsam mı falan diye böyle bir muhabbet yapmıştık. E, onu da bir anı olarak paylaşmak istedim. Renault Dacia Acar ailesine de çok teşekkür ederim tekrardan. Aracı akşamın bu saatinde bana güvendiler ve, e, aracı çekmeme okey dediler. Yardımcı oldular, destek verdiler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Duster'la ilgili içerikler elbette ki gelecek daha fazla olarak. Genel olarak içerik taleplerinizi Instagram'dan ve yorumlardan bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Siz olsanız yeni Duster'ı tercih eder misiniz? Neden tercih edersiniz? Neden tercih etmezsiniz? Tercih edenler var mı aramızda? Şimdi söz sıra sizde.